Genel tekniklerle ilgili.
Hocam maçlarda sık karşılaşılan bir pozisyon demiştiniz. Jeet Kune Do'nun maçı falan oluyor mu?
Yani şöyle, aslında Jeet Kune Do maçı olmaz, Jeet Kune Do dans yapılmaz. Jeet Kune Do Bruce Lee'nin mantalitesinde sokak amaçlı kurulmuştur. Ama sonradan bunu sporlaştıranlar var. Sporlaştıranların amacı da şu: hem yarıştırabilmek, bir yandan da yarışsız Jeet Kune Do'yu felsefi anlamda tanıtmak, bir yandan da anne babalara da izletebilmek. Çünkü Jeet Kune Do dediğin zaman ona bakarsan gerçekten dövüşmemiz lazım. Kan man akması lazım. Yapabilir miyiz? Olur mu? Doğru olur mu? Yok. Ama bunu ne yapabiliriz? Öğrenebiliriz. İlkelerini öğreniriz, felsefesini. O felsefeyi ilkelere göre hareket ederiz. Lazım olduğunda kullanırız. Bundan da spor oluyor işte o zaman. Yani birbirimize gerçekten uygulamayacağımız için ne diyeceğiz ona? Spor diyeceğiz. Başka çare var mı? Bir de bu gördük. Az önce mesela iki arkadaşınız teknik yaptı. Ne kadar uygulayabilir bunu? Nasıl test edeceğiz? Sokakta deneyemeyiz. Nasıl anlayacağız? Yarıştırarak. Oldu spor o zaman. Ben şunu iddia etmiyorum. Onun spor boyutu Jeet Kune Do'nun felsefi boyutudur demiyorum. Spor boyutu adı üstünde. Zaten beğenmeyen onu yapmayabilir yani. Bir şey sadece felsefesini alır. Siz de işinize gelen kısmını alın. Yani yarışmak istiyorsanız yarışın, istemiyorsanız felsefesini alın, yetinin. Anlatabildim mi? Biz demiyoruz yani bu yanlış anlaşılmasın. Jeet Kune Do böyledir, işte spordur. Jeet Kune Do sokaktır. Ama sportif bir boyut daha kazandırılmıştır ki ne kadar uygulayabiliyoruz görelim. Bu bir şeydir yani hani hukukta vardır ya içtihat gibi. İçtihat gibi düşünün yani. Dileyen o yoldan gider, dileyen öbür yoldan gider. Bu çok önemli değil. Ama Bruce Lee e, ne yapmıştır? Sparring yapmıştır. Sparring dediğim müsabaka yapmıştır. Çok ünlü iki tane videosu var. Birisi Inosanto'yla, birisi Taki Kimura'yla. Müsabaka yapıyor Bruce Lee. O da şimdi Jeet Kune Do değil aslında. Çünkü Jeet Kune Do sokaktır. E, Inosanto'yla maç yapıyor. Ne diyeceğiz ona? Aslında şunu yapıyor. Gerçekten dövüşemeyeceği için Yani bakalım ne kadar uygulayabiliyoruz, bunu kontrol ediyorsun. Bu yüzden müsabaka faydalıdır. Sparring yani. Biz de onu yapıyoruz şu an, anlaşıldı mı?
Hocam tam müsabakalar yapacak mıyız? Yani İdman içerisinde müsabaka yapacak mıyız?
Tabii ki. Aslında Mısır'da şampiyona var mesela Temmuz'da.
Ama yapmıyoruz.
Temmuz'da şampiyona var. Gelebilen gelebilir. Uygun olan gelsin, yarışsın ama biraz da eski olsun istiyorum ben. Yurt dışından mağlup dönmek hiç hoşuma gitmez. Bak iki bin on sekiz yılı, iki bin on yedi yılında Sri Lanka'dan iki birincilikle geldik.
on sekizde
Kaç kişi gittik? İki kişi. İkisi de birinci. Güney Asya şampiyonu oldu. iki bin on sekizde bir kişi Tayland'a gittik. O da dünya şampiyonu oldu. O dünya şampiyonasıydı. iki bin on dokuzda nereye gittik? Hindistan'a gittik.
Üç kişi gitti hocam.
İki kişi.
Şeyde vardı ya hocam, üç kişi. Ferit, Murat bir de şey vardı.
Muazzam Ferit vardı.
Asistan vardı.
Pyro ilk müsabaka.
O, o Sri Lanka'ya geldi.
Değil mi hocam?
Hindistan'a da iki kişi gittik. Oradan da iki birincilik aldık. Ondan sonraki yıl ben Mısır'a gittim. Seminer verdim. Şampiyon mesela şimdi götürebilirse götüreceğiz.
Kadın vardı hocam.
Adana'da şampiyonumuz var bak. Dünya şampiyonu oldu. Türkiye'de yaptık. Bizim Samet dünya şampiyonu oldu orada. Bizim Muhammed de öyle. Şampiyon. Yani maçlar da tam istediğin gibi değil.
M M A gibi oluyor.
Mecburen ne yapıyoruz biliyor musun? Şimdi bu iş hakemlerine hakemlik öğretiyoruz. Jeet Kune Do hakemliği. Ne yapacağız? Şimdi ikisi de nötr kalıyorlar. Böyle yapıyor. Birini sen bir üstteydin kazandın. Olmaz. Bak az önce bir teknik yaptık. Bu Jeet Kune Do. Altta kazanırsın. Altta. Altta skopolasını parçalayacaksın adamın. Altta kaldığın halde. Şimdi o bu iş hakemi beni görse mağlup ilan edecek o teknikte. Alttayım ya. Olmaz. O zaman ne yapması lazım? Hakemlerin tekniği çok iyi bilmesi lazım. Ama Adana'da maalesef birçoğu haksızlığa uğramak zorunda ya da durumunda kaldı. Çünkü bu iş hakemi bilmiyor Jeet Kune Do tekniği. Üste görüyor, öyle yapıyor. Aslında nötrler. İkisi de, de birbirine bir şey yaptığı yok. Sarma olduğu sırada kalmışlar öyle. O ona bir şey yapamıyor, ona bir şey yapamıyor. Bir şey yok yani.
Tek farkı biri üstte biraz kalmış, öbürüsü biraz altta kalmış. Ne yapacaklarını bilemiyorlar, öyle kalmışlar. Hakem de bu biraz üstte diyor, tamam bu galip.
Peki hocam nasıl hakem olmuş onlar?
Şu Wushu hakemi o. Jeet Kune Do bilmiyor. Ama biz de şimdi Jeet Kune Do'da yani yeni yeni başladık ya. Mecburen böyle Wushu hakemleriyle onlara öğretmeye çalışıyoruz. Bu da biraz zaman alacak. Onlar da öğrendiği zaman zaten bu eksikler olmayacak. Başlangıçta bu tip hatalar, eksikler olabilir. Hatta Wushu hakemlerinden biri o profesyonel şampiyonalar vardı. Orada ringini yakında beni getirdi ki ben tamam derse işaret edecek, diyecek tamam, knockout. Ya da bitti. Bir şey diyemiyor. Burada bitiyor mu diyor mesela, bir teknik var. Burada bitiyor mu baktım, devam eder diyor. Ama ona kalsa bitirecek. Yani nötr kaldığı zaman iki kişi böyle teknikte şey yapacaksın, hemen vuracaksın yere, kaldıracaksın. Ayrılır. Bir şey yok. Sokakta olsa öyle bekleyecekler yani, bir şey yok. Bir tarafın diğer tarafa zarar verme durumu olması lazım galip olması için. Bunun da altta ya da üstte olmasının hiç önemi yok. Önemli olan diğerine pes ettirebiliyor mu? O da e, şampiyonalarda hırs çok oluyor bazen ve pes de etmeyebiliyor. Kolu kırılsa adam razı. Etmiyor yani. Kırarsan kır. Öyle durumlar olabiliyor. O zaman da hakem bakıyor böyle, işte bilinçli bir hakem. Pes etse çok yardımcı olacak buna aslında. Ama etmiyor, ne yapacaksın? Hakemin bu sefer tekniği bilmesi gerekiyor. Burada bu kol kırılır diyor. Ee, o zaman bak az önceki teknikte sol kol, sol kol kırılabilirdi. Şöyle bastırsan sol kol kırılıyor. Şöyle yapsan sağ kol kırılıyor. İkisi de kırılabilir. Kafayı çeksen boynu kırılıyor. Ama alttasın. Çok yanıltıcı olabilir bunlar. Kesinlikle tekniği bilmek gerekiyor. Bizim de hakem sayımız falan eksiğimiz var biraz. Sizler de o kurslara gelirseniz sizin yaş olgunluğunuz da var. Hakem olun bir yandan, ne olacak? Katkınız olur, sizin için de eğlenceli olur. Gerçekten. Yani kırk yaşından üstünde yarışamaz ama hakem olabilir. Sorun değil.
Bizim daha çok yol var hocam oraya.
Yok, hakemlik öyle şey değil. Kuralları bileceksiniz. Yani çok aman aman antrenörlük demiyorum. Antrenörlük yorucu. Çok bilgi istiyor. Ama hakemlik öyle değil. Sadece kuralları bileceksiniz. Yasakları ve neler olabiliyor, neler yasak. Bitti. Puanlar işte. O kadar. Hakem, hakem jestleri. Bunlar da öğrenilebilir.
yirmi iki yıl önce Kıbrıs'ı zulümden kurtarma kararını veren Sayın Erbakan Başbakan olarak ilk ziyaretini bu mutlu günde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yapmış bulunmaktadır.
Demek durumunda kaldı Sayın Ecevit ve ondan sonra arkadaşlarımızla sabaha kadar Halk Partili arkadaşlarımızın sordukları suallere cevap vere vere hepsinin imzasını aldık ve çok şükür öyle bir mübarek cuma günü Barış Harekatı fiilen başlamış oldu. İmzalarını aldığımız zaman bir hatıra olarak söylemek istiyorum. Bütün birlikler gemiye binme noktasına gelmişti. Binerken olsun bir dua yaptıralım dedik. O zaman Diyanet İşleri Başkanı gitti, gemiye binerken duasını yaptı. Ve de biz ayrıca Halk Partili arkadaşlarımıza bak bu kadar önemli tarihi bir karar aldık. Bugün de Cuma günü. Şimdi hep beraber Cuma namazını Hacı Bayram'da kılacağız ve Cenab-ı Hakk'a zafer vermesi için dua edeceğiz dedik. Ve biz bizim kanadımız Hacı Bayram'da namazı kılarak dua ettik. Herhalde Halk Partili arkadaşlarımız başka camide namazı kılmış olacaklar.